Evet, 30 Ocak 2024 Akçay İskelesi'nde bulunuyoruz. Edremit Lisesi Mezunları Derneği'nin düzenlediği bir anma etkinliğindeyiz. 30 Ocak mübadelenin aslında 101. yıl oluyor, değil mi?
Evet, 101.
30 Ocak 1923 tarihinde Lozan Konferansı'nın anlaşmasının bir parçası olarak Mübadele Anlaşması imzalandı ve ona istinaden de çeşitli yerlerde, Yunanistan'ın çeşitli yerlerde insanlarımız bölgemizde dahil Türkiye'nin çeşitli yerlerine dağılacak şekilde geldiler. Evet, bu bizim için çok önemli. Sıkıntılarla geldiler, sıkıntılı dönemler yaşadılar. Zor bir dönemdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başlarında yaşanan zor bir dönemdi. Ülkenin de bunu absorbe etmesi tabii kolay olmadı. Ama bu süreci yaptı. Hem onların anısına açıkçası burada bir toplanmak istedik. Bütün gelen dostlarımıza teşekkür ederiz. Hepsi birbirine çok kıymetli. Bize böyle çok dernek ilk önce böyle bir şey gibi, himaye diyelim.
Evet.
O geldi. Ona da biraz sonra kısa söz vereceğim.
Tamam.
Ve bize bir sürpriz yaptı. İlk defa etkinliğimize gelen, kıymetini de az bildiğimiz Cebrail Suyucu, edebiyatçı dostumuz. Efendim, böyle işte kısaca şeyi yaptık. Ben sözümü Hülya Hanım'a veriyorum. Dernek Başkanımız Hülya, bu da hanımefendiye veriyorum.
Ben
Tamam.
başkanım,
Evet, başkanımız
seneler diliyorum.
Öncelikle doğma büyüme olarak gerçekten çok duygulandım. Edremit'te bölgede Kurtuluş Savaşı'nın en aktif, en hararetli olduğu yerlerden biri. Kuvayi Milliye'nin şehrindeyiz, Edremit'teyiz. 100 yıl önce, 101 yıl önce bu mübadele olmuş ve burada birçok hüzünlü hikayeler var. Bu insanları burada anmak gerçekten çok duygusal ve bence çok doğru bir iş. Ben Hülya Başkan nezdinde derneğimizi tebrik ediyorum. Ben de bir derneğin üyesiyim, Edremit İnsan Derneği üyesiyim.
Aynen.
Ve güzel bir organizasyon. Edremit İnsan Derneği, Edremit Ticaret Odası bundan sonra daha birçok organizasyonla beraber olacaklar.
Daha da başka organizasyon.
İnşallah lisemizin ismi tekrar
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Mübadele demek göç demek, göç demek zorluk demek, güçlük demek, sevgi demek, aşk demek, bir sürü anı demek. Biz de atalarımızın ruhu şad olsun. Bugün onları saygıyla anıyoruz. Bu çelengi onlara inşallah buradan Midilli'ye kadar gideceğini düşünüyorum. İnşallah ulaşır Ruhları şad olsun.
Evet.
Hava uygun değil mi? Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bir dakika.
Ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun. Çekiyor musun? Hadi ya başka. Neler
Evet. Şöyle bir güvenli bölgeye geçelim. Saygı duruşu yapıyoruz efendim. Bir dakika saygı duruşu davet ediyoruz bütün dostlarımızı.
Bir dakika saygı.
Evet. Katılımınız için çok teşekkürler değerli dostlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu soğukta yalnız bizi bırakmadınız.
Çok çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Birileri geliyor ama buraya geliyor herhalde.
Gider gider o yolu bulur o.
Allah.
Direkt Midilli.
Ya vallahi şey çekiyor mu Sedat?
İnşallah.
Uzaklaştı.
Çek ya çek. Ne güzel gitti ya.
Evet.
Ya.